Şimdi Namaslanlara geçiyoruz. Namaslan, Namaslan diyen devasa, devasa canavarlar mı?
Bir kırmadım.
Canavar mı?
Dedektim sayesinde götür Ayşe ne
Ne? Çabuk hemen süper tur, hemen süper tur. Hemen süper tur gitsin. Oraya bir vursun gelsin. Allah ne yapacağız lan? Bunlar, bunlar çok sıkıntı ya.
Kırmaya o zaman şimdi de dolaptan atayım buzdolabının altına.
Ben nasıl yeneceğim? Eğer fazla süper tur yaparsam yenerim. Ay ben. Her şey acaba biz savaş etmesek mi?
E, İstersen dışarı koyayım onu.
Buldum lan ben seni. Hı. Eh.
Yeni açtım onu ama akşam yatarken kapatırım herhalde.
Eh.
Ev o kadar soğuk değil.
yüz dört vurdum ha.
Tamam.
Hayır.
Tamam. Bir paket değil mi?
Nasıl?
Bugün de hiç konuşmadık. Kandilinizi kutlamak için aradım.
Uf.
Hiç bediren var.
Nasıl mızrak attım ben ona?
Ha, öyle dedi ben. Meleğin oraya inmiştim ben aradığımda.
Çabuk lan. Hadi.
Ne yemeğin vardı? Abim ya aç geldi yemeğini.
Za. Yüklü çabuk bunu yok etmemiz lazım. Hemen bir tane daha süper tur. Bu onu yok eder. Tamam salın salın. Salın.
Ha, ben öyle dedi. Zeki hemen dedi ama içtim bol bol çay. Hem de dedi ahırı, ahırın oraya dedi annem götürdü oraya dedi.
Gene bir tane mi dev mi? Neden? Gelme tamam mı devcik? Benim biraz param biriksin burada da. Yine geri dön.
Sizin oraya yağmur yağmadı da buraya götürdü yere.
Ne?
Abim oraya gelirken buraya bir yağıyordu.
Dedi, öyle dedi. Çok kötü yağaydı ama biz de böyle daha yerler ıslanmamış idi.
Biz de bahçede onlar baba taşıdı. Ben ahıra öyle uğraştım. Orayı yerleştim.
Kadar okçular gidecek, pıtır pıtır vuracak.
Çaresleri ıslak onları açtım oralara.
İşte burada box kılıçlı işe yarıyor ya.
İçe taktım yeni almışım. Dünyanın çuvalı almışlar.
O süper top da box.
Ha.
Bunlar kayacasına takımlar oralara, ondan direkleri onlar
Pi pa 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 ru bira tira ra ra ru sa tira ta ta ru tira pa ra sa ra sa ra sa ra.
bir şey lazımlara bir poşet hep tokuyla yere. Bir şey lazımlara eli poşet hep tokuyla yere. Oraya topladım, bağladım, kaldırdım.
At.
Ya yoruldum. Pencerelerin kapısı, pencerelerin kapıları ayrı.
Yok edin onu. Ne yapıyorsun ya?
Tekneyi kaldırdım dedim.
Göktuğ.
Burada kuyruk var, sen orada oradan
Göktuğ. Yap yap. İşe yarar belki.
Hiç yok, hiç olduğu zaman da oralarda.
Bas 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 bas. Gelir bir yandan böyle vurur.
Kızımın biri duruyor, teknelere duruyor,
Kaçar. Vurur o oradan, ben biliyorum.
Hain de hain. Kendi kafesinde olsaydı kırk kere temizlemişti oraları.
Atma, bağırıyor balkondan. Ben çok sevmiyorum ama öyle olur. Ondan sonra öyle dedim abi, odun yarayım ya.
Süper Thor Gıtroy lan.
Ee, yarın felç olmasam bari yataktan kalkar gider misin acaba?
Gıtroy.
Ben o kadar yorulmuşum ki.
Ben de mızrak fırlatacağım.
Bugün yatsam yapıyorum.
Evet, ağzımla yaptım sesi. Ve çok güzel oldu.
Ayaklarım, ayaklarım tutmadı. Böyle vurdum da balkona tabii elimde şey diye. Vurdum balkona
Kazandık. Aferin Göktuğ, çok iyi oynadın. Seni tebrik ediyorum.
Dedim böyle oynarım.
Devler açıldı. Kıyamet.
Hadi görüşürüz.
Oh yeah.
Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Pusu olamaz. Olamaz pusu. Hemen lan. Hemen madenci madenci. Hayır gelme. Hayır. Hayır. Çabuk madenciler, çabuk kazın. Ha. Alo. Devde geldi lan. Çabuk lan, bas şunu bas. Aman aman. Nereye geldik lan? Neresi burası lan? Daha dün evdeydik. Oğlum çabuk bas lan dev. An geldi. İşte geliyor. Özel harekatçı. İşte geliyor. Özel harekat. Ben özel hareketim. Hayır. Allah. Ben özel hareketim. Özel hareketten merkeze vurun.
Pons atak. Baps. Hadi lan bir de basamadım ya. Hı. Siz ne kadar bağlısınız. Bunu bas bunu. Ay şundan. <coughs> Ne yaptın? Oğlum gel lan buraya. Ah. Sana daha fazla vuruyorum. Bir de senden daha proyum. Hey. Ya ne kadar tatlısın sen Göktuğ. Hadi Süper Target Roy. Oy. Ben Grifon ne zaman çağırdım? Allah Göktuğ çağırmış. Tamam işte ama bu süper torları ben çağırdım. Ben Grifon açacağım.
Ebu Bekir bir
Düşmedi.
Sen ne kadar. Ay, Göktuğ gel.
Yay, kazandık.
Gidin babanın şemsiyesini bir arayayım.
Kazandık. This is Sparta.
Nereye koydum?
Ne yapıyorsun Göktuğ? Al Kay Rider. Bir tane Kay Rider bunları yok edecek. Allah bunların neredeyse bunlar neredeyse var. Hepsi neredeyse bunlar hepsi Max'tı neredeyse.
Evet. Ha. Ya.
Hepsi Max var. Süper hepsi Max. Her şey Max. Zombiler çıkın. O süper tor olabilir ama siz de bir zombisiniz yani. Onları yok edersiniz. Onların mızrağı var ama olsun.
Mama mama.
Sizin de koskocaman arkanızda devi şeyiniz var. Onda da bir ağaç var. Ağaçla onlar vurur kafasına kafasına, siz de on vurursunuz. Hemen onları öldürürsünüz. Öldürürse onları sizi siz ölersiniz onlar yaşıyor ama siz mızraklısınız, onların kılıçları her şey olsun. Ama siz yine de onları yok edersiniz. Oğlum şarkı yazdım lan. İstikballe Ganar şarkısı. Ay. Elime alkış yaptım. Gökte bir tane büyücü basmış. Bari gelsin. Büyücü gel bakayım buraya. Minyon çıkar minyon. Minyon bile senden hızlı ya.
<coughs> Haber Göktuğ. Lo ay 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 lo ay ay ay. Uru. Ben büyücüyüm, hayırdır? Hayır, ölmem. Ölemem. Ölmek için daha çok geç. Ben neyim? Minyon. Minyon gibi pıtı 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 pıtı. Onun elindeki ne al? Allah. Allah, ne oluyor lan? Bu. Allah, deve geldi. Nereden geldin? Şirineydi. Allah. Nerede lan kırbaç? Saldırın. Develerin gücü, devlerin gücü adına. Yok edin onu. Lan yok edin alt tarafı, şunları yok edeceksiniz. Bu kadar mı zordu? Kayraydır, sen de bir gitmeyi bilmiyorsun. Ne yapıyorsun ya? Apel bas. Gelin lan buraya. Sizin deviniz varsa bizim de var. Allahu Ekber. Ebu Bekir çıldırdı. Ebu Bekir çıldırdı. Bas lan can, ölüyor adam. Adam ölüyor. Ölüyor lan bu. Lan bir ayak basamadın mı?
Mama.
Ayağımla herkes yok edeceğim. Saçma ama. O seksen iki kişi nar olduk lan. He, zombi. Zombi insan mıdır? Ne bileyim, Google'a sorun. Kendime söylüyorum ama sorun demek güzel oldu. Ye, yendik. Ve bitti bu kadar. Ye.